Selamünaleyküm arkadaşlar. İğneoyası Fatma YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle güzel bir model yapacağız arkadaşlar. Umarım sizler de beğenirsiniz. Ee, kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olarak bana destek olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı da eksik etmeyin arkadaşlar. Benim için çok çok önemli. Hemen modelimizin yapımına geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben yeşil ipimle zürafalarımı geçtim. Üzerine şöyle modelimi kuracağım bir kaya ve ara oyamla sizlere hemen şöyle ara oyamla modelimizi göstereyim. Arkadaşlar ben ara kısımlarda şöyle üç tane olacak şekilde bir ara oyası kullandım. Yine sizler istediğiniz şekilde de yapabilirsiniz bu kısmınızı. üç tane tepe yapacağım. iki tane zürafa yapıyorum. İlk zürafamıza tekrar geri dönerek şöyle ipimizi iki zürafa boyutunda geri aldım. Yan zürafamıza tekrar geçiş yapıyorum. Ve son kalan zürafama da tekrar batarak şöyle bir tane tepe yapıyorum arkadaşlar. Buradan bir yan zürafamıza geçerek şöyle bu küçükler <clears throat> ara oyamız arkadaşlar. Şöyle bir, iki, üç tane ara oyası yapmış oldum arkadaşlar. Tekrar buradaki modelimi kuracağım. Bir büyük boy e, tepemize geçiyoruz. Bunun içinde şöyle bir, iki, üç ve dört. dört zürafa yapıyorum. dört zürafamı tekrardan geri döneceğim arkadaşlar. Şöyle ipimi iğnemin üzerine alarak dört zürafa boyutunda ipimi geri aldım. Bir yan zürafamıza geçerek devam ediyorum. üç tane zürafamız kaldı. Tekrar ilk zürafama dönerek ipimi şöyle geri alıyorum. Tekrar zürafalarımıza devam ediyoruz ve iki zürafamız kaldı. Tekrardan geri dönüyorum.
Ve tek kalan zürafama batarak şöyle bir tane yuva oluşturuyorum arkadaşlar. Yani zürafadan bir tık büyük bir yuva oluşturduk. Buradan tekrardan arkadaşlar bir yan zürafamıza tepemizden hariç şöyle geçiş yapıyoruz. Tekrar üç tane minik tepelerimizden yaparak ara oyamızı kuruyoruz. İki zürafalı tepeciklerimizden yapıyoruz. Hem sıralı bir model arkadaşlar, hem de şık bir model. Hem basit ilerleyen hem de görünüşüyle dikkat çeken bir model arkadaşlar bugünkü modelimiz. Bu şekilde arkadaşlar devam ediyoruz. Hiç vaktinizi almayayım arkadaşlar. Ben şöyle birazcık daha tamamlayayım. üç tane ara oyası, bir tane de modelimiz için bir boyut e, büyük arkadaşlar olacak şekilde bir kaya ekleyip sizler için tekrardan geri döneyim. Evet arkadaşlar, şöyle zemin kısmımızı ben tamamladım. Şöyle gördüğünüz gibi aralarda üç tane olacak şekilde küçük küçük tepelerim var. Ve aralarda da şöyle dörtlü tepelerimizi oluşturduk ve üst kısımlarında da yuvalarımızı oluşturduk. Ve hemen e, renkli iplerimizle modelimizin yapımına geçelim. Çok güzel bir model arkadaşlar. Hem oldukça basit, oldukça da gösterişli ve güzel bir model arkadaşlar. Umarım sizler de beğenirsiniz. Şöyle bakın arkadaşlar, ilk tepemizin şöyle yuvasına ipimi sabitliyorum. Buraya arkadaşlar tekrar batıyorum yuvama. Şöyle küçük bir pırpır yapıyorum. Ne uzun olacak şekilde ne de kısa olacak şekilde arkadaşlar şöyle orta boylarda küçük bir pırpır ekliyorum. Bu boyutta arkadaşlar toplamda beş tane olacak şekilde yan yana pırpırlarımızı yapıyoruz.
Naylon ip kullandığınız zaman arkadaşlar düğümlerinizi olduğunca kontrol edin. Şöyle düğümümüzün üstünden tutup iyice sıkmaya özen gösterin. Diğer suni iplerde o kadar gerekmese de naylon ipler kendini bırakabiliyor arkadaşlar. beş tane pırpırımızı yaptık. Bakın ilk yaptığım pırpırıma batıyorum. İpimi iğnemin üzerine alıyorum. Şöyle beş pırpırımın boyutunda, bakın hiç beş pırpırımı bozmadan ipimi üst tarafından baştaki pırpırın üzerine getirdim. İlk pırpırımın içerisine batarak bir zürafa yapıyorum arkadaşlar. Şöyle. Bir diğer yanındaki ikinci pırpırıma batarak devam ediyorum pırpır yapmaya. Pardon, zürafa yapmaya arkadaşlar. İkinci zürafamızı yaptım. Şöyle bir diğerine geçiyorum. Üçüncü zürafamıza. Şöyle dördüncü ve beşinci. Beş tane zürafamızı tekrardan kurmuş olduk arkadaşlar. Beş tane de zürafa yaptık. Tekrar ilk yaptığım zürafamın içerisine batarak tekrar yine aynı şekilde aynı boyutlarda tekrardan geri dönüyorum. Buradaki arkadaşlar zürafamızın içerisine batarak küçük bir şöyle pırpır yapıyorum. Şöyle. İkinci bir diğer zürafama batıyorum. Buraya arkadaşlar bir geçiş yapıyorum. Yani ikinci zürafamızın içerisine bir düğüm attık. Aynı yere batarak bir küçük pırpır ekliyorum. Üçüncü zürafamıza batıyorum. Boş bir düğüm atıyorum. Ve tekrar aynı yere batarak küçük pırpırımı yapıyorum. Tekrar bir yanındaki zürafama geçişimi yaptım. Aynı yere batarak pırpırımı ekledim. Son zürafamızın içerisine de aynı işlemi yapalım arkadaşlar.
Şöyle pırpırımızı da yapalım. İğnemizin ucuyla da yönlendirebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi çiçeğimiz hazır arkadaşlar. Burada ipimizi kesebiliriz. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar çok tatlı bir model oldu arkadaşlar. Diğerlerini de aynı şekilde rengarenk yapabiliriz. Hemen ben sizler için arkadaşlar diğer çiçeklerimizi de hazırlayacağım. E, bu arada arkadaşlar buradaki arada üç tane tepe yaptık. Bu aradaki tepelerimize de mesela yine aynı tonla devam edelim. Şöyle aralar boş kalmasın istiyorsanız benim gibi şöyle ipinizi bağlayın. Sık iğne yapacağız arkadaşlar. Şöyle bir, iki, üç, üç tane yeterlidir arkadaşlar. Şöyle üç tane yapsak kafi gelir. üç tane sık iğne yaptım. Şöyle bir diğerine geçiyorum. Yine aynı şekilde üç tane sık iğnemizi yaptık. Diğer bir üçüncüye geçiyorum. Bu şekilde arkadaşlar hangi renk yaptıysanız devamını da bu şekilde getirebilirsiniz. Tepelerimizin üst kısımlarında isterseniz farklı bir ara oyası da farklı bir şekilde de kullanabilirsiniz. Ben sizlere burada fikir amaçlı göstermek istedim. Umarım beğenirsiniz. Şöyle iplerimi de temizleyeyim. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar ben diğer çiçeklerimi de tamamlayayım arkadaşlar. Modelin tam bitmiş haliyle sizlere göstereyim. Evet arkadaşlar, ben çiçeklerimi tamamladım. Şöyle gördüğünüz gibi çok güzel, çok da şık bir model ortaya çıktı. Dediğim gibi karışık renklerle de yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben bu seferlik bu şekilde sıralı bir şekilde ilerlettim. Şöyle renklerimizi ara oyalarımızda e, karışık renklerde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten hem basit hem de oldukça kolay ve gerçekten hiç beklemediğim kadar da gösterişli bir model oldu. Umarım sizler de beğenmişsinizdir arkadaşlar böyle tatlı modeli.
Ben gerçekten çok çok severek ve beğenerek yaptım arkadaşlar. Fark ettiyseniz de hızlı ilerleyen bir model. iki günde üç günde bitirebilirsiniz arkadaşlar. Fiyat olarak da doksan liraya, seksen beş doksan liraya yapabilirsiniz. Tabii ki benim verdiğim bu fiyatlar e, ip ipleriniz, yazma markalarınıza göre, işçiliğinize göre elbette ki değişir. O yüzden e, ben size sadece fikir amaçlı bir fiyat bilgisi veriyorum. Kesinlikle yanlış anlaşılma olmasın. E, ip numaralarım da arkadaşlar şöyle lilac polyester e, yüz altmış üç şöyle tatlı bir e, tonunu kullandım. Nar çiçeği tonlarında da şöyle üç yüz kırk sekiz numarasını kullandım arkadaşlar. Mavi tonunda da oldukça yine güzel bir e, tonunu olduğunu düşünüyorum. Mavilerin en güzeli diyebilirim. Şöyle iki yüz doksan üç numaralı yine bir mavi tonu kullandım arkadaşlar. Şöyle kamerada birazcık daha mat görünüyor ama daha güzel bir ton. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Başka modellerle görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.